Merhaba arkadaşlar, Bursa'dan herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. otuz Eylül Cuma Bursa yarış programımıza tekrar sizlerle beraberim. Evet, Bursa'da on koşulu bir programımız bizi bekliyor. Yani yarışları şöyle bir inceledik. Bayağı bir vaktimi de aldı sevgili dostlar. Yani zor bir program bizleri bekliyor. Banko adaylarımız olacak. İnşallah güzel bir program sizlere sunarım. Bunun eşliğinde tabii ki sizin de tuttuğunuz safkanlar varsa mutlaka değerlendirme aşamasına geçelim sevgili dostlar. Tabii ki bu at yarışı, yani koşmadan bilmek bir kere mucize sevgili dostlar. Tabii ki bizim e, önde tuttuğumuz, e, bilgimiz amacında e, tuttuğumuz safkanlar e, inşallah ayakları düz basar, kazanan şanslı kişiler hep beraber oluruz. Evet, otuz Eylül dedik, ayımızın son günü. İnşallah bu ayımızın son gününde güzel bir şekilde kapanış yaparız. Evet, videomun altına bulunan beğen butonuna da basmayı unutmazsanız bana desteklerinizi bekliyorum. Destekleriniz için bütün herkese çok çok teşekkür ediyorum sevgili dostlar. Gerçekten bu aralar çok e, iyi gidiyoruz. E, güzel gidiyoruz. Videomu hemen izlerken e, veya dinlerken bir beğen butonuna basmanız bana kafi olacaktır. Evet, birinci koşu saatlerimiz on üç otuzu gösterdiğinden bir maiden koşu, birinci altılı ganyanımızın başlangıç saati saat, e, üç yaşlı Arapların bin iki yüz metre çimdeki mücadelesini izleyeceğiz. on safkanımız yer alıyor. iki ile sekiz nolu Gideros Ekür olarak piste çıkacaklar. Evet, burada yani bakıldığı zaman ilk koşusunda gerçekten çok başarılı bir performans sergileyerek Tolga Yıldız'la start almıştı ve de kazandı. yüz elli bir günlük bir araya girdi. E, hatta bir iki arkadaşla da konuştum, yüz elli bir günün arası neden dolayı e, girdiğini. Abi hatta hiçbir sıkıntı yok. İlgileri yani özenle, itinayla üstüne titreyerek bakıyorlar. Yani grup grup ayırıyorlar herhalde safkanı. E, ondan dolayı şimdi çalışmaları da gerçekten muntazam, çok güzel. Yaptığı sekiz yüz metre çiminde sevgili dostlar. Yani şöyle söyleyeceğim, Tolga'yla e, biraz geri planda kalmıştı. Sonra o kadar güzel bir sprint attı geldi ki yani mesafede uygun onun için, e, yani biçilmiş bir kaptan mı diyelim artık, ne denir e, sevgili olsa, yani kazanmaması için hiçbir neden yok gibi görünüyor. Ama tabii ki e, burada ona ciddi rakipleri var. E, tabii ki ciddi rakipleri olacak. Ben sekizle başlayacağım sevgili dostlar. Burada bir tane sürpriz bir isim. Yarın geri planda kalabilir. Muhammed Mirbilgin'de üç nolu safkanımız, bir Joker temsilcisi. E, onu da yaptığı son bin beş yüze gayet başarılı buldum. Şimdi mesafe kısa ama Ben etkilenmezse bu kısa mesafeden Muhammed Mirbilgin'le etkili koşmasını bekliyorum. sekize çok ciddi bir rakip olarak görüyorum. Büyük ihtimalle burada Yeninoğlu Doktor Şerife Erhan Aktuğ'la ayağına biraz seri safkan, tabii ki öteki safkanlar da işte seri ama liderlik mücadelesine girecektir ama birazcık zor gibi görünüyor. Ben geri planda bıraktım. üçü ilk tercihim, ciddi bir rakip. Sonradan beş nolu Yaşargil Ali Yıldız'la ilk çiminde bir yedincilik, ondan sonra e, kum performansını İstanbul'da sentetikte bir ikincilik elde etti. Bursa pistine ilk defa geliyor. Yaşargil de bir turbo orijini değerlendireceğiz. Sonradan e, sevgili dostlar kuponumuzda olmazsa olmazlardan e, bir tane daha safkan var. O da Altınoğlu safkanımız, bir Kayızbek orijini. Halil Kaplan'la bir yarış gördü bin iki yüzde İstanbul'da. O da Bursa'ya ilk defa geliyor. Kurullar bir e, hani çıkıp liderlik alabilir. Dikkat diyeceğim safkanlardan bir diğeri olacak sevgili dostlar Altınoğlu safkanımız. Yani benim burada önereceğim bir tane de sürpriz bir isim kuponumuzda bulunması gerektiğini düşünüyorum. O da Halil İbrahim Ketme ile start alacak olan son koşusunu tekrar tekrar izledim. Gerçekten başarılı bir koşu sergileyerek pistten bir ikincilik çıkarttı. O da Bursa'da bin beş yüz metre çiminde ben e, boyunla geçirmişti. Gonca Gülüm o zaman Eren Kadirler'le çok favoriydi. Favori hanesinde birinci at çıkmıştı zaten. Ören Hanım da boyunla pistten bir ikincilik elde etti. Şimdi tamam mesafe kısaldı ama e, kesinlikle ihmal etmeyeceğim safkanlardan biri olacağını düşünüyorum. sekiz başta olmak üzere üç, beş, altı ve on şeklinde oluştu. Benim birinci altılı ganyanımızda yer vereceğim safkanlar. Evet abi ben ufak bütçeli oynuyorum. Kimi önerirsiniz dersiniz, yani sekiz nolu safkanımıza tercih yapabilirsiniz. Bank olarak değerlendirebilirsiniz ama ben e, biraz fazla atla geçtim buraya. E, üç, beş yani altı ve on şeklinde olacak benim birinci altılı ganyanımızdaki sıralamam. Evet, ikinci koşumuz şartlı dört, üç ve yukarı İngilizlerin bin üç yüz metre çimde mücadele verecekler. dokuz safkanımız yer alıyor. Birinci beşli ganyanımız da burada start alacak. Evet, koşuya bakıldığı zaman burada dokuz nolu Celal'ım Onur Yıldız'la liderlik alabilir. Bir nolu hep birinci Ali Yıldız'la, iki nolu safkanımız, yani burada say say bitmiyor. Yani birazcık tempoya binecek bir koşu bizleri bekliyor. Benim sıralamam şu şekilde. Zor bir koşu gerçekten. Ee, bir nolu safkanın hep birinciden Ali Yıldız'la ben etkili bir performans gelmesini bekliyorum. İlk tercihim olacak. İkinci atım üç nolu safkanımız Tolga Yıldız'la ilk defa oluşu yaptı. Son dokuzuncu kesinlikle ihmal. Ee, yani ben önemsemediğim bir koşu sevgili dostlar. O zaman İki nolu safkanımız da vardı İstanbul'da. O da o pistten üçüncülükle ayrıldı ama Bursa pistinde üst üste bin dört yüz satış iki, arkasından bin iki yüz kazandı. Ondan önce bin dört yüze güzel bir ikincilik elde etti. İstanbul'da pek aradığını bulamayan safkanımız tekrar Bursa çimine geldi. Üçü de kesinlikle es geçmeyeceğim. İkinci atımızda demin de anlattığım gibi iki nolu safkanımız bir konak orijini İstanbul'da gördüğü çim yarışından sonra tekrar e, yani Bursa pistine geliyor. Bursa'da da boy gösteren bir safkanın bir koşu gördü. bin üç yüzde sekizincilikle ayrıldı ama kesinlikle ölçü almadığım bir sekizincilik olduğunu düşünüyorum. Çünkü yaptığı son çim yarışı gerçekten bayıldım. Eren Kadirlerle e, apranti arkadaşımıza etkili koşabilir. Çok çok dikkat. Sonradan dört nolu Asude Sultan Tugay Alıcı'yla, dokuz nolu safkanın Celal'ım Onur Yıldız'la çok çok dikkat ve de beş nolu safkanımız Erhan Aktuğ'la etkili koşmasını bekliyorum. bir, üç, iki, dört, dokuz ve beş benim bu koşudaki sıralamam. Evet, üçüncü koşumuz şartlı beş, dört yaşlı Arapların bin iki yüz metre kumda mücadele verecek dokuz safkanımız yer alıyor. dört nolu Aydelli Turbo ve de beş nolu Gülen Kızım Ekir olarak piste çıkacaklar. Evet, koşuya bakıldığı zaman Selkutan yani yaptığı gerçekten çok başarılı koşularını e, sergiledi. Üst üste kazanma başarısı gösterdi. Kocaeli'de arka arkaya kazandı. Şimdi Bursa'ya geliyor. Yani burada Selkutan Bengütaş'ı geçti, Fırtına'yı geçti, Oğlum Yaman'ı, Uzun Mehmet'e iki sefer koşup birini geçti, birini geçildi ama yani Selkutan yani bu grupta çok çok üstün gördüğüm bir safkanlardan biri olacak sevgili dostlar. Yani e, yarış gerçekten tempoya e, ayak uyduracak safkanlar var burada. Selkutan tabii ki iki kulvar çekme avantajına liderliği alabilir. Fırtına ayağına seri bir safkan sevgili dostlar. Çerdin geri planda kalacağını düşünüyorum. Çünkü sonlarda etkili gelmeye çalışıyor. Mesafe kısa. Uzun Mehmet o da önlerde gider. Ayderli Turbo ekürüsüne yardımcı olacaktır. O da önlerde gitmeyi seven bir safkanımız. Ama ben burada iki safkan yeterli olacağını düşünüyorum. Onlar kimler? bir ile dört nolu Ayderli Turbo olacak sevgili dostlar benim kuponumda. Evet, bir dört benim için yeterlidir bu koşuda birinci dörtlük ayımızın da başlangıç ayında. Evet, dördüncü koşumuz bir maiden koşu. üç yaşlı Arapların bin iki yüz metre çime çıkacaklar. on safkanımız yer alıyor. yedi plase birinci üçlü ganyanımız da burada start alacak.
Evet, burada benim banko adayım ilk yarışında harika bir koşu sergiledi. Pistten güzel bir ikincilikle ayrıldı. İstanbul'dan şartlı bir de koşmuştu. Ahmet Çelik'le start almış. Şimdi Hişman'la buluşan, hatta o zaman da bir tereddüt yaşadı. Tabii ilk yarışı olduğu için e, mutlaka yaşayacaktır. Bir iki boyla geç çıktı ama e, sonradan toparladı Ahmet Çelik'le. Yani sonlarda e, o da ataklarını attırarak geldi. Mükemmel bir eşkal, harika bir safkan. Bayıldım sevgili dostlar yarışını. iki üç sefer arka arkaya izledim. Nasıl sprint atmış, e, nasıl geliyor diye. Yani bayağı bir cüsseli, yani yüksek bir safkan. Şimdi Hişman da üstünde. Ben e, Gülizar sevgili dostlar, ben bu koşuyu kazanmasını bekliyorum. Yarın için benim birinci altılı ganyanımızda sığınma limanım olacak sekiz nolu safkanımız. Evet, ikili deneyecek arkadaşlar için önereceğim üç tane safkan var sevgili dostlar burada, yani etkili e, koşu çıkartacaklardır. Bir tane sürpriz isim, o da ilk defa çime çıkacak. O da kim? Eren Kadirler'le elli bir kiloyla dokuz nolu safkanımız Koşan Efe temsilcisi. Yani bakıldığı zaman baba tarafı gerçekten çime çok yatkın bir safkan. E, koşan Perran sevgili dostlar. O da dokuz nolu safkanımız. sekizin arkasına bağlayabiliriz. Eğer gelirse çok tatlı bir para alırız. Ben bağlayacağım. altı nolu safkanın üst üste yaptığı ikincilikle üçüncülüklerin ardından bir ikincilik daha çıkartabilir. Ve de dört nolu Boramir diyeceğim Erhan Aktuğ'la. Yani sekiz bankomuz olacak. Arkasına ikili için dokuz, altı ve dördü ben bağlama taraftarıyım. Evet, beşinci koşumuz handikap on beş dişiler mahsus üç ve Kore İngilizlerin bin dört yüz metre çime çıkacaklar. on dört safkanımız yer alıyor. İkinci altılı gayrımız da burada start alacak. Zor bir koşuyla start alıyor sevgili dostlar. Yani böyle uzun uzun anlatmaya gerek yok. Ben sıralamamı vereyim. E, tercihi size bırakacağım. Azaltıp e, azaltmak sizin elinize, verdiğim iki üç safkanı veya dört safkanı değerlendirebilirsiniz. Belki benim çok at geçtiğim yerlerde e, sizin banko adaylarınız olabilir, güvendiğiniz safkanlar olabilir. Benim sıralamam şu şekilde: iki nolu Can Çıkaran Cem Altun'la, ikinci atım dört nolu Zeyder. Kadir Tokuca bu aralar gerçekten çok formsuz gibi görünüyor ama grubun uygunluğuna ben Zeyder'den Kadir'le çok etkili bir koşu gelmesini bekliyorum. İkinci tercihim, üçüncü atım yedi nolu Bitlis İncisi Ali Yıldız'la. Sonradan altı nolu Jabel, bu safkanın üstünde duracağım sevgili dostlar. Bombayı patlatabilir. Halil Kaplan'la çok çok dikkat. dokuz nolu safkanımız Yunus Emre Yüksel'le bomboş kiloyla start alıyor. Buna da dikkat. bir nolu safkanımız Huma Sultan tam çimli orijine sahip. Yaptığı son iki koşusunu İstanbul'da bin üç yüzde sentetikte maalesef başarısız oldu. Ya aynı şekilde bin dört yüzde yine başarısız oldu. Tekrar Bursa çimine tekrar geri geldi. Ben Huma Sultan'ı kesinlikle ihmal etmeyeceğim.
Biri de es geçmeyeceğim. Ve de son olarak da üç nolu After Dawn diyeceğiz. Mertcan Çelik'te iki, dört, yedi, altı, dokuz, bir ve üç şeklinde oluştu ikinci altılı ganyanımızın sıralaması. Evet, altıncı koşumuz satış bir. üç yaşlı İngilizlerin iki bin metre çimde mücadele verecek on üç safkanımız yer alıyor. Evet, ben burada aslında iki tane safkan yeterli gördüm sevgili dostlar. Ee, ben iki safkanla geçme taraftarıyım. Ama bunların kötü koşması durumunda tabii ki safkanlar var. Onları da vereceğim ama daha büyük bütçeli oynayacak arkadaşlar için ben iki safkanla geçeceğim. Bunu da belirteyim. Onlar kimler? Altınoğlu Bülent yaptığı son koşusunda İstanbul'da satış üçte bin altı yüzde mükemmel bir koşu çıkarttı. Şimdi mesafenin uzaması ona çok çok yarayacaktır. Tolga Yıldız'a ilk tercihim, buna da en ciddi rakip gördüğüm dört nolu Cordelia Hüseyin Şimşek'le sevgili dostlar. Yani ben bu, bu iki atla gireceğim. Birinci altılı ganyanımızın hem de son ayağına tekabül eden bu koşuda altı ve dört benim bu koşudaki tercih edeceğim iki safkan olacak. Evet, daha sonra değerlendirecek arkadaşlar için üç nolu safkanımız, on ve sekiz nolu safkanlar daha sonraki ihtimaller daha büyük bütçeli oynayacak arkadaşlar için sürpriz isimler, bunları da yönelebilirsiniz ama altı ve dört benim şablonumda bu iki safkan olacak. Evet, yedinci koşumuz kısa vade altı iki yaşlı İngilizlerin bin iki yüz metre çimde mücadele verecek dokuz safkanımız yer alıyor. beş ile dokuz nolu safkanlar ekür olarak piste çıkacaklar. Yani gruba bakıldığı zaman yani bir iki safkan birbirlerine bir iki sefer koştular sevgili dostlar. Geri kalan safkanlar da ilk defa bu grupta start alacak, birbirlerine ilk defa koşacaklar. Yani burada bakıldığı zaman yaptığı üst üste açık üçte bin dört yüzde dördüncü, ondan önce açık üç yine bin iki yüzde bir dördüncülükle ayrılan, yani ondan önceki koşuları zaten Bursa pistinde sekiz yüzü kazandı, arkasından bin iki yüzde ikinci, yine kısa vade yedi koşan bir safkanımız Barış Kurdu'yla ilk defa buluşan bir, sanki e, bu koşuyu çalacak gibi görünüyor ama mesafenin kısa oluşu, çünkü burada ayağına seri safkanlarımız da var. Mesela o kim? İki nolu Gel Oğlum Mertcan Çelik'le çıkıp liderliği alabilir. yedi nolu safkanımız dokuz kulvar dolanıp gelip liderliği alabilir. Yakalanmayabilir. Çok dikkat. Yani bakıldığı zaman sanki bir iki safkanın arasında geçecekmiş bir mücadele gibi görünüyor ama tabii ki benim ilk tercihim bir, ikinci atım iki nolu safkanımız, sonradan üç, sonradan dört nolu safkanın ilk çim yarışında bin iki yüzde mükemmel bir koşu, mükemmel dereceyle bitirdi. Sonra e, açık üçte bir mücadelesi vardı Bursa'da. Maalesef pistten bir beşincilik, altı safkanın arasında bir beşincilikle ayrıldı. Nevzat Avcı'yla start almıştı.
Ben kesinlikle ölçü almadığım bir koşu. Tekrar çim piste dönen dördü de es geçmeyeceğim. Altını Uğurcan Fırat Aslan'la mutlaka deneyeceğiz. Kuponumuzu olmazsa olmaz. Ve de sekiz nolu safkanımız Tugay Alıcı'yla ilk startında İstanbul'da şartlı bir de bin üç yüzü gerçekten çok başarılı bir koşu sergiledi. Hatta o zaman da favori hanesine birinci at çıkmıştı Ahmet Çelik'le King Runner kazanmıştı. Hatta o zaman da önerdiğimiz bir safkandı sevgili dostlar. O zaman da kazanmıştı. E, tabii ki sekiz nolu safkanımızda e, göz ardı etmeyeceğiz. sekizde iliştireceğiz kuponumuza. bir, iki, üç, dört, altı ve sekiz benim bu koşudaki tercih edeceğim safkanlar. Evet, sekizinci koşumuz kısa vade sekiz, üç yaşlı Arapların bin dört yüz metre çime çıkacaklar. dokuz safkanımız burada kayıtlı. Evet, koşuya bakıldığı zaman yani gözümüze ilk çarpan safkan üst üste kazanan Aksuan sevgili dostlar. İstanbul'da e, aynı şekilde bin iki yüzü kazandı, İzmir'e gitti kazandı. Arka arkaya kısa vade altı ve kısa vade yediyi kazanarak çok formda gelen bir safkanımız. Son koşusunu zaten banko olarak önerdi biz bir safkanda. Bize yanıltmadı. Şimdi mesafenin birazcık uzaması ben tereddüt e, yaşadım sevgili dostlar. Kazanabilir mi? Muhammed Mirbilgin'e kazanabilir. Çünkü ayağına seri bir safkan çıkıp liderliği alabilir. üç nolu Harem Ağası buna müsaade etmeyebilir. Sonra yedi nolu Adem Perisi, sekiz nolu Dilan Kız. Yani yarış bayağı bir kapışacaklar sevgili dostlar. Burada bu saydığım safkanlar. E, tabii ki e, Aksuan'la başlayacağız. Muhammed Mirbilgin'e bu kadar formdayken yazmamak olmaz. İlk tercihim yedi. İkinci adım yedi nolu Adem Perisi olacak sevgili dostlar. O da yaptığı son koşusunda Grup üçte Bursa'da bin dört yüzde bu mesafede harika bir koşu çıkarttı Mertcan Çelik'te. Hatta o zaman Yürek Star kazanmıştı. Yürek Star'ı biz banko olarak önermiştik. O gün e, biz de yanıltmadı, koşuyu kazandı. Adem Peris de mükemmel koşu çıkarttı. Sevgili dostlar, yani burada Hişman'la etkili koşacaktır. İkinci tercihim. Ve de bir tane de e, tatlı bir sürpriz. Aynı koşuda beraber koştular. Sevgili, o da kim? Uzun Dalga sevgili dostlar. Yani uzun dalgayı şöyle anlatacağım. Aynı koşuda Adem Perisi'yle beraber koştu. Hatta araya girdi sevgili dostlar. Yani burada Gür Obası, e, Adem Perisi, Uzun Dalga bunların arasına sıkıştı Muhammed Mirbilgin'le. Yani çıkayım çıkmayayım gibi böyle bir e, bir tereddüt yaşadı Safkan, bir irkildi. Ama maalesef e, sonradan sprintine devam etti ama birazcık irkildiğini gördüm ben. Tekrar yarışını izledim. Yürek Star dışarıdan gelip e, yarışı çalmıştı.
Adem Perisi'nin hemen arkasına başla bir üçüncülük elde etti. Yarın e, burada Mertcan Çelik bir hata yapmadığı sürece yani burada e, kazanabilir. Çok çok dikkat. Ben Altınoğlu e, uzun dalgayı da yazma taraftarıyım sevgili dostlar. Bir tane daha isim önerirsek o da Kadir Tokoçoğlu'yla daha sonradan kuponlarda bulunabilir. Tok Ateş sevgili dostlar. Kadir Tokoçoğlu'yla dikkat diyeceğim. Yani şimdi hiç kazanamadı ama etkili koşabilir. Daha sonraki isim olarak bütçemiz doğrultusunda dört nolu safkanımızda da bir şans verebiliriz. Yani buradaki sıralama benim iki yedi altı şeklinde oluştu. Bütçemiz doğrultusunda dört nolu Tok Ateş'e de yönelebiliriz. Ateş topu temsilcisi iyi koşacaktır. Güzel koşuları var zaten çimde. Buna da dikkat diyebiliriz. Evet, dokuzuncu koşumuz bir meydanın üç yaşlı Arapların bin iki yüz metre çime çıkacaklar. on bir safkanımız yer alacak. Evet, burada da ikinci altılı ganyanımızın da banko adayımız, sığınma limanımız, o da burada olacak. O da kim? Avaşin sevgili dostlar. Ayağına gerçekten seri bir safkan. Kulvaran Mahsun Turan'la start alıyor. Kilosu da çok müsait tabii ki burada Irmak Soy yarışa o da tempo vermeye çalışacaktır. Liderliği Avaşin'den almaya çalışacaktır. Yani kulvarı beş ama ben Avaşin burada liderliği ben kimseye vereceğini de düşünmüyorum. Çıkıp liderliği alıp hem de kırk dokuz günlük bir ara, çalışmalara gayet muntazam. Mahsun Turan'la iki sefer start aldı. Şimdi üçüncü kez de buluştu. Ben e, bu koşuyu Avaşin'in e, kazanmasını bekliyorum. Benim yarın için ikinci altılı ganyanımızda banko adayım olacak. Evet, rakip hanesinde ikili deneyecek arkadaşlar için ilk defa çime çıkacak olan iki nolu safkanımıza çok çok dikkat. Uçan Oğul temsilcisi Mertcan Çelik'le ben bir e, ikincilik şansına sahip olduğunu düşünüyorum sevgili dostlar. Ben ikili için ikiyi önereceğim ve de üç nolu Kaçkarlı Halil Kaplan'la yaptığı son üçüncülüğü ba-, gayet başarılıydı. Ben ikincilik için şansına sahip olduğunu düşünüyorum. Benim burada yedi nolu Avaşin Bankom arkası iki ve üç ikili için değerlendirebiliriz. Evet, onuncu koşu handikap on yedi, dört ve yukarı Araplar iki bin metre çim, on dört safkanımız yer alacak. bir nolu Kaftan, on dört nolu Tunca Soylu ekür olarak start alacak. Evet, kuponumuz beşte beş giderse, yani son ayakta kesinlikle yatmak istemiyorum sevgili dostlar. Çok karışık bir koşu. Yani bakıldığı zaman Özer Bey önde çıkıyor. Burgaz ona keza olsun ilk çim yarışını gerçekten çok başarılı yani e, kazandı. Yani İzmir'de iki binde ilk çim derken yani çim yarışını e, Erhan Aktuğ'la mükemmel bir koşu sergiledi, kazandı. Sevgili dostlar, bakıldığı zaman ön tarafa çıkan safkanlar var. Ama benim buradaki sıralamam birazcık fazla olacak. E, mutlaka değerlendireceğim. Onlar kimler? dört nolu Gubaz, Burgaz dedim bakmayın arkadaşlar. Gubaz Erhan Aktuğ'la benim ilk tercihim. İkinci atım üç nolu safkan Özal Bey. Tabii ki değerlendireceğiz. Kaliteli bir safkan yaptı. Koşuları zaten e, yani göz önünde, e, kesinlikle ihmal etmeyeceğiz. on iki nolu safkanımız uzaya bakan Okan Atmaca'yla tam bir bomba bir isim. Dikkat. on üç nolu safkanımız Kondu Bey Ali Yıldız'la yaptığı son koşusunu gerçekten başarılı bir koşu sergileyerek kazanma başarısı gösteren handikap on dördü İzmir'de Kondu Bey'in de Ali Yıldız'la tercih yapacağız. Sonradan on dört nolu Tunca Soylu Eren Kadirler'le dikkat diyeceğim safkanlardan biri. iki nolu Usulca Kaancan Gökçe, ne zaman ne yapacağı belli olmayan bir safkan ve de on nolu Prenses Cora Halil Kaplan'la. dört, üç, sekiz, on iki, on üç, on dört, iki ve on şeklinde oluştu. İkinci altılı ganyanımızın son ayında yer vereceğim safkanlar sevgili dostlar. Evet, Bursa koşular için on koşuyla sizler için yorumladım. Herkese bol şanslar diliyorum sevgili dostlar. Yazdığınız safkanlar ganyan olsun. Allah'a emanet olun. Hepinize saygı ve sevgilerimi gönderiyorum sevgili dostlar. Allah'a ısmarladık.